Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün Amiral Battı oynuyoruz hep birlikte. Amiral Battı'yı havuzda oynayacağız.
Havuzlu.
Gerçek boyutta.
Arkadaşlar, aynen öyle, kesinlikle söyleyeceğim. Arkadaşlar arkamızda bir havuz var ve havuzun içerisinde de bizim gemilerimiz var.
Gemiciklerimiz, gemilerimiz var.
Sizin 3 tane geminiz var, bizim 3 tane gemimiz var.
Evet.
Biz birbirimizin gemisini görmeden gemilere pimpon topu atacağız.
Pimpon topu.
Gemilerin üzerinde de üçer tane ya da ikişer, dörder tane bardak var. Eğer pimpon topu o bardağın içine girerse o gemi batıyor gibi kabul ediyoruz. Bakalım kimlerin gemileri daha erken hızla batacak, kim
Batırabilecek miyiz?
Evet.
kazanacak?
Haydi bakalım.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Efendim kim başlasın?
Biz başlayalım mı?
Evet, bizim takım başlasın. Hazır Tuğçe'nin elinde de top varken.
Siz başlayın. Evet. Bir şey görmüyorsunuz şu an, biz de görmüyoruz sizin toplarınızı.
Şey görmüyoruz da.
Göremiyorum.
Böyle atacağız değil mi yani? Bir şey yok başka.
Atacaksın, böyle atacaksın annem.
<laughs> Böyle atacağım.
Böyle atacaksın.
Hadi başlayalım. Ben başlıyorum.
Hadi.
Başla hadi.
Aa!
Ben de mi sıra?
Sıla'nın kafaya değil.
Buyurun.
Ortaya bir...
Ay! Ay!
Girdi mi?
Girmedi.
Ama bize değil, karşıya.
Adam kendi topunu
<laughs>
Kendi...
attı ya.
Girmedi.
Hiç girmedi.
Aa, yakındı be. Abi kaçar kaçar atıyorsunuz?
Ya sıra bende.
Dur. Sıra...
Ha pardon. Hadi sen de bir daha at. Sen de bir daha at. Ben fazladan attım.
Bak bence şurada bir yerde olabilir bak.
Tamam. Yok.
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 Ben değdirdim ama.
Buyur efendim.
Vay, Sıla değirdi.
Girdi mi?
Değmedi. Girdi mi?
Aa, ucundan.
Sesini duydum.
Atıyorum.
Evet.
Bak bu tarafta olabilir bence.
Tamam.
Bak şu tarafta.
Tamam.
Ne diyorsun?
Hadi ya.
Battı mı gemi? Batmadı.
Batmadı.
O taraf mı?
Ya.
Ne bileyim ya, bayağı.
Biz hiç atam...
Aa, bas.
Tuğçe çok iyi.
Tuğçe çok iyi.
Batırdı mı?
Öyle mi?
Batırdı mı? Batırdı mı? Elini mi değirdi?
Hayır. Hayır.
Aa!
Oradan bir takırtı geldi o zaman.
Battı.
Abi.
Hayır.
Ya ben mi atıyorum, sen mi atıyorsun? Hayır ya.
Aa! Adam niye ısrarla kendi...
Abi görmediğin yere bir şey atmak ne kadar değişik ya.
Hala bir diyor kendi yerine atıyor diyor.
Biz hiç atamayacağız.
Yakın mıydı? Bak.
Ah.
Tam ortada bir tane var, ben sana söyleyeyim.
Hayır.
Ay, hayır ya. Boşa gitti.
Ah.
Aa, battı be!
Battı mı?
Evet. Gördüğünüz gibi en büyük teknemiz şu an battı.
Battı.
Hatta batıralım mı? Şöyle batıralım.
Hadi batır.
Batır batır batır.
Batır.
Batmıyor. Neyse, batmış gibi yaptım ben. Ters çevirdim. Devam edelim.
Evet.
Evet.
Ya.
Bizim toplarımız bitti bu arada.
Hayır.
Ay.
Bak şurada var bir tane. Şurada var bir tane bak. Bak şurada.
Oh.
Melih mühürdarda gemilerin mi battı anacığım?
Yok ya orada.
<laughs>
Hayır. Ya ben hep o sesi diyorum.
Aa!
Ay battı.
Battı mı?
Battı.
Bravo. Bravo. Vallahi bravo.
İki kişilik gemi gitti. Gitti. Koparttım.
Bizim topumuz da bitti.
Sıra sizde. Tamam, top alın. Ya kendi havuzdan alın ya.
Alırız havuzdan ya. Atıyorum.
At. Yok.
Gözüme su girdi.
Ben şuradan alayım.
Tuğçe'cim de sıra.
Olmadı.
Bravo.
Battı mı?
Evet, ikinci gemimiz de battı.
Üçüncü de battı ya. Orada bir tane daha batırmıştı Tuğçe.
Hayır abi.
Yok, batırmadı o.
Batırmadım mı?
Batırmadı mı?
Hayır.
Sıra Melih'te.
Ben de.
Ben top alıyorum şuradan.
Melih ortada bir şey yok galiba.
Yok abi orta bir şey yok ya.
<laughs> Sürekli oraya.
Ucundan döndü ha.
Aa, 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 aa.
Bak şuraya çalışalım bak. Orada var bir tane.
Of!
Orada var. Aa!
Hayır.
Batırdı mı? Aslanım benim be. Aslan Tuğçe.
Evet.
Kaçtı? Bitti değil mi?
Bitti bütün. Evet.
Bak koca gemi burada.
Bakayım.
Burada da bir tane zulaya sıkışmış var.
Neredeymiş abi?
İki tane.
Abi bayağı iyiymiş.
İki tane.
Evet arkadaşlar, bir amiral battığında pardon. Bir amiral battığından sonuna geldik. Bu yarışmamızı Fırat ve Tuğçe kazandı.
Evet, tebrikler.
O zaman senin kafaya top atma cezalı mı?
Zaten ben hiç batıramadım galiba. Sen batırdın zaten. Oh.
Senin kafaya top atalım o zaman.
Yapmayın oğlum.
<laughs> Tamam. Oo, beşer beşer.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte yeşil çaylı mantı yaptık. O videomuzu tam buradan izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek Görüşmek Var ya gözüme giriyordu ha. Görüşmek üzere.
Sana da atarım kız. Gülme oradan.